Iron Man.
Evet, hatırlarsanız bir dönem süper kahraman filmlerindeki o klasik hikaye, işte kahramanımız ilk önce bir kaybeder, sonra küllerinden doğup kötülerin içinden geçer falan muhabbeti fena bir biçimde midemizi bulandırmaya başlamıştı. Ki ara sıra da olsa yine bu tarz yapımlar görmeye de devam ediyoruz. Fakat bak, bunun farkında olan Marvel son zamanlarda farklı tarzda yapımlar da ortaya çıkarmaya başladı. Ve aslında işte Black Widow, Demir Adam gibi kahramanların ölmesi, yani ölebilmesi çok iyi bir olay. Çünkü en azından gösterilen aksiyonun ciddiyetini arttırıyor. Her neyse, peki içerisinde gitgelli birçok kapışmanın yaşandığı ama demin de dediğimiz gibi sonunda iyilerin kazandığı Demir Adam, Kış Askeri, Thor gibi yapımlarda iyiler değil de kötüler kazansaydı nasıl olurdu? Kimler yaşar, kimler ölürdü? Gelin hep birlikte bir bakalım. Hem videoya geçmeden önce de abone olmayan izlenme sayımızdaki oranı alt üst edebilmek için bizi desteklemek isterseniz abone ol tuşuna ufacık bir dokunuş yapmanız yeterli. Haberiniz olsun. Tabi şimdi on iki filme birden bakacağımız için bütün olayları derinlemesine konuşmak zor. Çünkü bildiğiniz gibi en ufak bir değişiklik bile çok farklı senaryoların oluşmasını sağlıyor. O yüzden de direkt yapımların sonunda neler olabileceğini bir bakalım. Ve ilk olarak da tabii ki Demir Adam'ın ilk filmiyle başlamak lazım. Eğer Tony kaybetmiş olsaydı net bir biçimde ölürdü. Ve bu sayede kel kafalı abimiz Obadiah Stane'in de etkileyici bir Ironmonger kostümü olurdu. Fakat S H I E L D onu durdurmak için harekete geçip Stane'i zırhının dışında gafil bir şekilde avlayabilirdi. Ancak yakalayana dek de silah satışından güzel para cukkalardı, orası kesin. Demir Adam iki filminde de Whiplash, Stark'ı ve belki de Rudy'yi öldürüp Hammer Endüstrisi'ni tamamen ele geçirerek kanlı bir dönem olmasını sağlardı. Ancak hatırlarsanız bu arkadaşın vizyonu daha çok intikam üzerine kurulu. O yüzden bu katliamlarını ve başarısının pek uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Fakat olur da strateji değiştirirse ortamda teknolojik şirket bakımından büyük bir boşluk olduğu için bundan yararlanıp kendi krallığını da kurabilirdi. Thor'un ilk filminde Yıldırım Tanrımız kaybetmiş olsaydı büyük ihtimal Loki Asgard kralı olarak hüküm sürer ve Jotunheim'ı tamamen yok ederdi. Ve Odin de muhtemelen kendisini kurtaran oğluna minnettar kalırdı. Fakat Odin bu abi Loki'nin haince planlarını anlaması pek uzun sürmezdi diye düşünüyorum. E tabi Thor ve arkadaşları Loki yüzünden çoktan meftah olurdu. Ve Odin sırf Thor muhabbetinden dolayı bile Loki'ye Hela tarzı bir ceza verebilirdi. Kaptan Amerika'nın ilk filminde ise Almanya ikinci Dünya Savaşı'nı kazanır. Ancak buradaki asıl kazanan bildiğiniz gibi Red Skull'un kontrolündeki Hydra olurdu. Ve Howard Stark ve Peggy Carter Hydra'yı durdurmak için ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Ancak başka bir süper asker olmadan pek de bir yol kat edemez. Ve bu yüzden de Thor ziyarete geldiğinde dünya çok daha farklı bir yer olurdu. Yenilmezler yapımında ise Loki dünyayı ele geçirir, intikamcılar öldürülür ve bunlar sayesinde de Thanos dünyayı avuçlarının içine alır. Kadim kişiye gelecek olursak da zaman taşını korumak için bir yerlerini yırtmak zorunda kalırdı.
Thor Karanlık Dünya'da da evren Karanlık Madde tarafından yok edilmeye başlardı ve muhtemelen Odin, Ego ve Thanos gibi karakterler bunu bireysel olarak durdurmaya çalışırdı. Fakat ne kadar başarılı olurlardı orası bilinmez. Kaptan Amerika Kış Askeri'nde ise Hydra dünyayı ele geçirip Kaptan'ı öldürür ve bunun sonucunda Natasha, Maria Hill, Nick Fury ve S H I E L D'ın ajanları sağlam bir direnişle karşılık vermeye çalışır. Ancak büyük olasılıkla başarısız olurlar. Ayrıca Tony'nin evi muhtemelen Iron Man üçteki gibi de yerle bir edilir. Hulk için de güzelinden bir kafes ayarlanır. Ancak Fury Marvel düğmesine basarsa Hydra'nın içinden geçebilirler. Galaksinin koruyucularına gelecek olursak da Ronan, Thanos veya Kaptan Marvel onu öldürmeden önce Galaksinin koruyucularını ve muhtemelen tüm Xandar gezegenini yok eder. Age of Ultron'da ise Ultron abimiz tüm ekibi katleder ve ya Vision'ı yok eder ya da kendisini vücuduna yükler. İnsanları tarihten silmekle uğraşırken Thanos da onu güç taşıyla bir güzel yok eder. Örümcek Adam Eve Dönüş filminde ise Akbaba Örümcek Adam'ı ya ikna eder ya da öldürür ve çaldığı onca şey sayesinde bir servet sahibi olur. Akbaba sayesinde kötü adamlar da dünyadaki en güçlü enerji kaynaklarına ulaşırken S H I E L D ve Avengers'tan geriye kalanlar parçaları toplamaya çalışır ve bu yolda Akbaba'yı da güzelinden bir harcarlar. Thor Ragnarok'a gelecek olursak da Hela Asgard'ı ele geçirir, Thor'u öldürür ve Loki'nin Surtur'u canlandırmasını engeller ve Thanos geldiğinde de Hela ile güzel bir ittifak kurabilirdi. Yani Blip olayını daha hızlı gerçekleştireceklerini dahi düşünüyorum. Kara Panter filminde ise Killmonger Kara Panter'i başarılı bir şekilde öldürür ve dünyanın dört bir yanındaki siyahi dostlarımızı isyana teşvik eder ve silahlandırır. Ve bu sayede de güzelinden bir dünya savaşı görebilirdik. Yani aslında kim kazanırsa kazansın olay tamamen sona giden yoldaki hikayelere bağlı. Yani kötülerin kazandığı bir sinematik evrende de klasik bir hikaye gösterip dururlarsa aynı mide bulantısını yaşarız. Peki kötülerin kazanmasını en çok istediğiniz yapım hangisiydi? Yorumlarda yağdırın gelsin. Ayrıca kötüler kazansaydı başlığı adı altında detaylı bir biçimde incelememizi istediğiniz yapımları da yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.